Herkese merhabalar, ben Cömert. Ee, bu videoda size kısaca e, şu an ekranda gördüğünüz e, bize ait olan, bizim yaptığımız Market Boss indikatörünün yanına yaptığımız B-Bot Trade, otomatik trade botundan bahsedeceğim kısaca. E, B-Bot nedir? Nasıl çalışır? B-Bot e, kendi kendine e, yapay zeka mantığıyla e, trade yapan bir algoritma. E, bunu nasıl kullanırsınız? Bunu e, Bybit üzerinden, Bybit borsası üzerinden kendinize bir hesap oluşturursunuz. Bir borsa hesabı, borsa hesabınız varsa da zaten vardır. Ve ondan sonra bir A P K oluşturup bize gönderiyorsunuz. A P K nedir? A P K e, başkalarının sizin hesabınızda e, işlem açma, işlem kapatma, para çekme, para transfer etme gibi onaylarını verdiğiniz bir koddur. E, ama siz A P K'yi oluşturup bize gönderdiğiniz zaman orada e, para çekme, trans-, para transferi yapma seçeneklerini işaretlemiyorsunuz. Tekrar altını çiziyorum. A P K'yi oluştururken sadece ve sadece trade, yani al sat bu işlemleri yapmak için onayı verilmiş bir A P K oluşturup bize gönderiyorsunuz. Biz bunu bota bağlıyoruz ve ondan sonra sizin yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece bir hesap oluşturuyorsunuz ve bota bağlamak istediğiniz bir miktar para kendi kimlik onaylı hesabınıza gönderiyorsunuz. Ondan sonra arkanıza yaslanıyorsunuz ve botun yaptığı bütün işlemleri görüyorsunuz. E, kaçtan aldı, kaçtan sattı, kaça emir koydu, kaçtan çıktı ve sonuçlarının hepsini görüyorsunuz. E, botun başarı oranı e, kazanç olarak e, aylık yüzde on ile yirmi arasında bir getirisi oluyor. Yani öyle bir başarı oranına sahip. E, bunları hepsini denedik, e, ölçtük, biçtik, hesapladık ve gerçek insanların kullanımına sunduk. Şu an mevcut on on beş kişi kullanıyor. E, ve o insanlar da çok şükür ki memnun. E, onun dışında e, şu an tabii size bir botun işlem sonuçlarını göstereceğim. Bir dakika, şuraya giriyorum. Şu, bu kanal, bu işlemler e, kullanıcılarımızdan gelen e, botun yaptığı işlemlerin sonuçları. Hatta şöyle tıklayın buraya. Şunları görüyorsunuz. Bot e, hemen hemen on gündür aktif ettik. E, tabii bu şu anki e, ekranda gördüğünüz e, bütün işlem sonuçları değil. Sadece bir kısmı.
E, ve bir hesaplama yaptık. Yani bir on günlük bir e, süre zarfında. E, bot şu an yüzde beş, yüzde yedi civarında e, bir e, kar oranına yaklaşmış durumda. Bakın şurada bir tane zarar var. Nazar boncuğu olsun. E, kısacası e, siz elektrik gitti, internet gitti, uykuda kaldım ya da işlem açtım, terste kaldım, onun stresini yaşadım gibi sorunlarla karşılaşmadan kendi hesabınızda, paranız hesabınızdan çıkmadan bot sizin yerinize trade yapıyor. Çok başarılı, gerçekten başarılı, gerçekten faydalı bir sistem. Aşağıya açıklama kısmına grubun, bu bot bota özel grubun linkini vereceğim. Detaylı bilgi almak isteyen, dahil olmak isteyen e, oradan bana ulaşabilirler. E, ve e, bizim çalışma mantığımız nasıl? E, şimdi biz bu ürünü yaptık ama insanlara hangi şartlarda sunuyoruz? E, şu anki piyasa belli. Herkes gidip saçma sapan sitelere, sayfalara, gruplara, V I P gruplara, e, e, herkesin bildiği e, e, ama eğitim haline, eğitim seti haline getirilmiş e, ve e, binlerce lira satılan o eğitim setlerini e, alıyorlar insanlar ama e, bunu yapan da çıkarcı, bunu yapmaya çalışan da yani kullanıcılar da daha fazla kazanayım hırsıyla gidip kapılıp bir sürü para kaptırıyorlar. E, bunların hepsini zaten görüyoruz. Her şey ortada. E, bu sisteme dahil olmak isteyen sadece e, ön kayıt için yirmi beş dolar ücret ödüyor. Onun dışında bir abonelik ücreti yok ve biz böyle bir şey kararlaştırdık. Bot kullanıcıya para kazandırdıkça kazandığı paradan yüzde yirmi komisyon şeklinde. Yani burada bot size para kazandırmadığı sürece siz bize hiçbir para ödeme zorunluluğu yaşamıyorsunuz. Kullanıcı ne kadar çok kazanırsa biz de o kadar çok kazanırız. Kullanıcı kazanmadığı sürece de biz kazanamayız. Böyle çalışma sistemimiz. Umarım herkes hak ettiği ve kendine yakışan şekilde bir yaşam yaşar. Onun dışında fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Detaylı bilgi almak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubumuza gelebilirler. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Şu sonuçları da bir göstereyim şöyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.